Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün yanımda bir tane arkadaşım var. Spikerlik yapacak. O da oynayacak. Kendisi biraz kötü oynar, söyleyeyim. Aa, üç sıfır yap. Bu maçı lütfen. İlk maçı arkadaşım oynayacak arkadaşlar. üç sıfır yap bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk'in arkadaşıyım. Kendi oynadığım maçta kendi spikerliğimi yapacağım. Hatta şöyle bir değişiklik yapalım. Ben Tuğberk'in maçını, Tuğberk de benim maçımı sunsun. Sizce Tuğberk?
Okey.
Evet arkadaşlar.
Ben Erdem e, neydi Ertem Şener.
<laughs> Merhaba. Evet arkadaşlar.
Mbappe, Davies. Verdi pasını.
Arkadaşlar bugün sizin için mükemmel bir gol atmayı deneyeceğim.
Neymar Junior, Muhammed Salah'a. Orada yanında ismini bilmediğim bir adam.
Guilherme. Guilherme Moreno.
Mor Moreno. Önceki maçı Galatasaray üç sıfır yenmişti. Kendi sahasında. Ya da başkasının sahasında. Hiç bilmiyorum. Mbappe'ye top geçmedi. Şimdi baskı var. Modric indirdi. Offside.
Bu arada arka-
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşım adı da Osman Efe Çakmaz. T C'sini <laughs> veriyorum. Neymar Junior atar mı oralardan? Neymar. Nefis çalımlar.
Çok zor bu. <clears throat>
Nefis çalım.
Benim orada asmam çok zor canım arkadaşım benim.
Ben atarım arkadaşlar. Siz benim bir tane video paylaşacaktım onu ama atacağım onu. Ronaldo ile orta sahadan frikikten gol attığımı herkes biliyor. Veya eskiden Ronaldo'dan gol atmıştım, onu siz bilmiyorsunuz. Daha YouTube kanalı kurmamıştım. Reis çok çok abandı arkadaşlar.
Mükemmel bir vuruştu arkadaşlar.
Ersin Üzgün. Ersin bir şut deneme şansı. Top uzaya gidiyor.
Ake, Van Dijk, De Bruyne. Arkadaşlar sizin için mükemmel bir şut denemesi yapacağım ama top ayağıma geldiğimde maalesef top ayağımda değil. Gelir gelmez
Ara pası Marquinhos. Marquinhos, Kylian Mbappe.
bu
Mbappe. Mbappe kaleci. Muslera.
Bernardoni, Bernardoni, Neymar Junior, Nuno Mendes,
Mendes. Leona, Luka Modric gol şansı ama olmadı. De Van Dijk ortaya açtı, Mbappe kafa vuruyor.
Van Dijk.
Rövaşatı çekse daha mantıklı. Evet arkadaşlar. Orada bir Ronaldo'yu gördük rövaşatı çekerken. Olmadı.
Arkadaşlar
Baskı var. Luka Modric ara pası mü müthiş.
değil. <laughs>
Değil. Evet. Öyle görünüyor. Değil.
Arkadaşlar bu arada beş dakika önce kar yağıyordu ama hemen durdu. Kısa bir anons. Neymar.
De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Çok kötü bir şut.
Ben olsam atardım arkadaşlar. Siz beni biliyorsunuz nasıl goller attığımı. Kendimi övmüyorum. Gerçekten ben böyle şutlarda profesyonelim. Gerçek, yani arkadaşım ki telefondan oynamıyor arkadaşlar, o yüzden. Yani sert şutu falan bilmiyor.
Arkadaşlar arkadaşımla gol atma challenge yapıyoruz. En çok gol atan kazanacak.
Aynen.
Ve kaybeden ve kaybeden iki defa oynamış olacak.
Daha bir, bir gol bile atamadım.
Tam gol atamadı dediği anda Tuğberk golümü görüyor.
Arkadaşlar ben bu arada dört beş tane atarım bu arada. Sen benim iyi oynayışımı görmedin. Az önce oynayamadım, şimdi oynayacağım.
Kim kazanacak acaba arkadaşlar?
Arkadaşlar herhalde videolarımı izlememiş de gelmiş buraya.
Arkadaşlar bu arada altı yıllık arkadaşı boş boş konuşuyor. altı yıllık arkadaşım
Yani çok belli doğru atacağım. Şimdi gol yiyecek. Aldı.
Mendes.
Mendes.
Arkadaşlar bu arada bu, bu videodaki futbolcuların kaç tanesini tanıyorsunuz? Konyaspor'daki ama. Ve tahminleri yorumlara yazın. Tuğberk mi? Tuğberk kaç gol atar? Osman Efe kaç gol atar diye.
Bu yorumları da açık bırakacağım. Sizce kim daha iyi oynuyor onu da yazın benim oynayışımdan sonra. Bakacağım hepsini ve arkadaşıma göstereceğim.
Dediği anda ikinci golü atıyoruz.
kırk yedi artı bir. Ay kırk beş artı bir.
kırk beş artı bir verildi ve kırk yedinci dakika kanka. Ve ilk yarıyı iki sıfır önüne kapatıyorum. Arkadaşlar.
Ben bir kere ilk yarıda orta seviyede dört beş gol atmıştım.
Belki de ben de ikinci yarıda öyle atarım arkadaşlar.
Arkadaşım biraz arkadaştır. Çok arkadaş canlısı dost. Şimdi Kevin De Bruyne alamadı. Kevin De Bruyne arabasını mükemmel. Ben olsam ondan şut çekerim. Neymar. Açığı bulmuştum ama çekmedim.
Arkadaşlar çizgilerden, direklerden.
Arkadaşlar ben oradan gol atmıştım Neymar'la. Ben atmıştım bak arkadaşlar.
Arkadaşlar çok çok sola vurdu Neymar Junior. Aslında kalecinin tam üzerine vursaydı.
Hatta arkadaşlar Osman Efe'nin hatırına oradan Neymar'la gol atacağım.
Bakalım atabilecek mi arkadaşlar? Kanal zaten onun, onu tanıyorsunuz. Beni de tanımış oldunuz.
Arkadaşlar söylemeyi unuttuk ama lütfen aşağıdan Osman Efe'nin geldiği hatıra bir abone bir like atar mısınız? Çok görünüyor. Hadi doksan abone olalım, sonra yüz olacağız arkadaşlar.
Bu videoya on abone ve yirmi like gelirse devamı gelecek bu serinin. Osman Efe ile P E S serisinin. Yani ben de.
Ya ben olsam şut çekerdim. Yanlış bir düşünceydi, şut çektim. Kaçıncı dakika? elli sekiz. Zaman yavaş ilerliyor.
İkinci maçı ona vereceğim. Bakalım o kaç gol atacak. Tahminlerinizi lütfen. Please.
Arkadaşlar şu anda iki sıfır. Osman Efe bir tane Mbappe. Bir tane daha Mbappe ile attı ve bu gol.
Hay bir tane.
Kesin gol. Kesin. Lan! Ha gol.
Evet arkadaşlar, bir tane de Marquinhos'la gol attık.
Ben sana kesin gol dedim, atamadın ama sonrasında attım.
Marquinhos.
Lan ben bir kere Marquinhos'a şuradan gol attım ha.
Marquinhos defans kanka.
Ama çok iyi şut çekiyor gerçekten.
Marquinhos altmış ikinci dakika üç sıfır.
Mario.
Arkadaşlar benim yaz benim kazan.
Bu arada arkadaşlar gol yiyince go- bir tane golünü siliniyor. Ne kadar gol yerseniz o kadar gol siliniyor, ben size söyleyeyim. Yemeyin.
Yes.
Bu arada kendi takımıyla oynasaydı iki bin beş kolektif gücü atardı. Kaç tane?
iki bin beş değil kanka, üç bin bir.
Ha, üç bin bir. Tamam.
Arkadaşlar Salah'la mükemmel bir gol kaçırdık. Allah böyle Salah'ın bildiği gibi yapsın yani.
Evet. Ama orada
Arkadaşlar bu arada Osman Efe kazanır diyenleri şimdiden tebrik ediyorum. Çünkü doğru bileceksiniz illaki. Tuğberk çok kötü oynadığı için siz de videolarda görüyorsunuzdur.
arkadaşlar siz benim videoda biliyorsunuz. Şu anda kim Osman Efe demiştir bilmem. Ama kızmayacağım. Herkesin kendi görüşü, kendi kararı.
Arkadaşlar Tuğberk böyle derken ben mükemmel bir şut kaçırdım.
Arkada taciz ediliyor. Evet arkadaşlar. Ben spiker değil, arkadaşlık modu açıyorum.
Arkadaşlar yani üç sıfır yeniyorum ama beş sıfır olabilirdi skor. Mükemmel şutlar kaçırdık.
Evet, Salah'la o gol net gol olması lazım yani. Lan hatın adı beyazlar atı Konya.
Salah'la değil. O Nuno Mendes'di.
Konya. Ben Konyalıyım arkadaşlar bu arada.
Marquinhos. <laughs> Mükemmel bir şut. Gerçekten Marquinhos Ronaldo oldu yani arkadaşlar. Yani tam altı sıfırlık skoru üç sıfır yani. Böyle bir skor olamaz. Allah böyle işi bildiği gibi yapsın. Kevin De Bruyne çıkıyorlar, çıkartıyor.
Maradona.
Nuno Mendes Maradona girdi.
Maradona girdi. Hakimi çıktı.
Hakimi gibi çıktı.
Ha yok, karşıda. Lan oğlum hakim.
Yunus Mallı. Yunus. Eyvah gol yiyeceğiz arkadaşlar. Dua edin yemeyelim. Aferin. Aa, helal olsun.
Lan ne yer kurtardı?
Dua edin arka- dua ettiğiniz dualarınız kabul oldu arkadaşlar. Gol yemedik.
Belki etmediler.
Maradona. Diego Armando Maradona.
Güzel pas Maradona boşta.
Salah. Muhammed Salah.
Kesin gol attı. Buradan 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 gol atamaz son.
Salah Cilerme. Salah Marquinhos vuramadı.
Aa, bu kadar olmaz yemin ediyorum.
Gökhan Töre eski Beşiktaşlı. Moreno geçiyor top. Ake sıkıştırdı. Moreno Çikalişi. Çikalişi Granit Xhaka. Xhaka Salah. Muhammed Salah. Muhammed mükemmel bir çalım.
Beşik.
Granit Xhaka Bernardoni çıkardı arkadaşlar.
Şu adamın ismi ne?
<clears throat>
Sak Şaka mı?
Granit Xhaka Xhaka. Evet.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Ake.
Hadi ya atamayın lütfen.
Marquinhos Mbappe. Mbappe.
Ye işte bu dik dik lan zamanla dik.
Gökhan. Yunus. David Yunus. Çikalişi.
O da bitmesine.
Çikalişi.
Hadi at lütfen at.
Gökhan Töre.
iki bin on sekiz.
Gökhan Töre. Gökhan ve Van Dijk araya giriyor ve ben maçı üç sıfır kazanarak telefonu Tuğberk'e veriyorum. Al Tuğberk.
Arkadaşlar şimdi telefon. Yani sanki şey oluyor. Sanki bana gitti Ankara'dan verdi telefonu yanında. Evet arkadaşlar şimdi. Hemen.
Şimdi de ben sunacağım arkadaşlar. Benim sunuculuğumu izleyeceksiniz. Bu arada ben orta seviye oynadım.
kırk altı.
Sen de orta seviye oynayacaksın ha.
Zaten. O üç bin kırk tane aldım lan şeyden. <laughs> üç bin kırk tane e, şey neydi o?
Başla.
Neyse arkadaşlar şimdi. Bir şey yok. Evet arkadaşlar şimdi kimle ben maç yapıyorum?
Bakalım kimle? Oo, merak konusu.
Antalya.
Antalya.
Benim dayımın çalıştığı memleket.
Arkadaşlar bir de hesaplarım geliyor başlayalım.
Ya Osman Efe. Ah, ah oğlum. Ya of of.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Osman Efe Çakmaz adlı kanal.
Garibanın bir tane videosu yok. Videosu yok yani.
Arkadaşlar sadece üç videom var. Abonem beş. O da arkadaşlar.
Ne? Aa, video mu vardı lan senin? Söylesene abone mi sen? Abone olayım sana.
Arkadaşlar evde savaş alanı.
Ay! De Bruyne'nin çok güzel gol atacaktım ya.
Arkadaşlar evde savaş çıktı.
Evet Osman Efe maç sunuyor. Şimdi De Bruyne şöyle bir şey çektim. Direklere sırfı.
Direkleri yalıyor. Dadak Deniz. Ali Dadak Deniz. Ömer Toprak. Ömer'in pası.
Ama çok belliydi zaten orası.
Yeşil Erdoğan Yeşilyurt. Baziti. Bayiti. Debron Marquinhos. Marquinhos. Mükemmel bir pas dediğim anda orada Balcı var. Bünyamin. Neymar. Neymar Junior. Neymar. Mükemmel bir deneme.
Ya yeter artık.
Asfaltla dışarıda.
Arkadaşlar ben oradan gol atmışım, atamıyorum.
Ama bundan sonra gol atmaya odaklanacağım, uzaktan değil. En son Osman'a dördüncü golü Osman'a uzaktan atacağım. Önce bir dört gol atayım arkadaşlar, ondan sonra. Beşinci gol uzaktan deneyeceğim. Okey. Nefis pas herhalde Neymar. Neymar. Nefis pas. Nefis pas.
Arkadaşlar boş sunuyor. Şu anda Kevin De Bruyne. De Bruyne. Pas. Salah geçmiyor. Salah. Salah. Salah alamadı. Zibuti. Zibuti.
Baskı yapıyorum ben. Kim baskı?
Bünyamin Balcı. Bünyamin Balcı. Pas. Bu arada Luka Modric. Salah. Muhammed Salah. Mükemmel bir pas. Kylian Mbappe. Mükemmel bir gol. Bu arada sevindiğime bakmayın.
Ya.
İçimde donuyorum arkadaşlar. İçimde donuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar e, arkadaşımın kanalı Osman Efe'ymiş.
Osman Efe Çakmaz. Yeni açtım ama hiçbir abonem yok. Ay ilk beş abonem var.
Orada Muhammed Salah'la arkadaşlar biliyorsunuz normalde Muhammed Salah'la şut çekerdim. Ama gol atmayı isterim olduğu için garanti yapmaya çalıştım. Lan pas.
Arkadaş, arkadaşlar Tuğberk kardeşi boş boş konuşuyor orada.
Oy! İkinci gol! <laughs> Değil mi?
Arkadaşlar mükemmel bir ben konuşmak
<laughs> Daha yirmi yedinci dakika iki gol. <laughs> Ne diyorum?
konuşamıyorum arkadaşlar. Dilim tutuldu, mikrofon tutuldu.
Bu arada arkadaşlar kaybedene tokat atılacak.
Bu arada arkadaşlar kaybedenin kafasına bir yumruk size de göstereceğiz.
Nasıl göstereceğiz?
Kamera bana açacaksın.
Hani yüzünü mü göstereceğim canımın içi?
Evet.
Üstünde okul formanı yok mu?
Yok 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 okul forması değil ki oğlum, değiştirdik ya.
Ha. Tamam. Oğlum bu okul formamızı çok benziyor. Al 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 lan.
Hadi lan gol atın. Arkadaşlar bu arada yalandı Tuğberk. Kanka boş konuşma lan, arkadaşlarıma seni rezil etmeyeceğim dedi. Yani ben de rezil olmak istemiyorum size karşı. Daha otuz dördüncü dakika çok korkuyorum yani. Hadi. Bitsel. Bişil. Bişil mükemmel çalımlar. Bişil orta kafa gol değil.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Asla atla dışarıda. Keşke gol olsaydı.
Gol olsun diyor. Terbiyesiz herif abisine. Sen çalıştırmadın ki kanka. Sınavdan altmış altı almadım.
Arkadaşlar sınavdan altmış altı almışım bu gerizekalı.
Arkadaşlar.
Neyse sunmaya devam ediyoruz. Neymar.
Neymar ben sana bir gol attıracağım, merak etme canımın içi.
David. Neymar. Mükemmel Neymar. Mükemmel bir şut.
Kaleci Dadak Dadak denizde kalıyor arkadaşlar şu.
Fakat kalecimiz.
Ay şey neydi top? Topun ismini unuttum. Şimdi ya nasıl geçmez o pas ya?
Arkadaşlar Tuğberk her zaman gibi.
Hayır, bak artı ikide gol at. Neymar al o topu. Neymar al artık yeter. Baskı yap. Baskı yap.
Neymar ha ha ha.
Of.
İlk yarı iki sıfır. Benim de ilk yarım iki sıfırdı sanıyorum ki.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar.
Benim ilk yarım bir sıfırdı. Özür diliyorum arkadaşlar. Sanırım bir sıfırdı yani.
iki sıfırdı kanka. Bir Mbappe bir tane de bir tane daha Mbappe ile attım. Sonra kimin atmıştın sen? Üçüncü. Mbappe. Oha, o top nasıl geçmiyor birader?
Arkadaşlar inşallah bu maç böyle biter de Tuğberk bir güzel ağlar. Her zamanki gibi.
Salah ben golümü atayım da susturayım seni.
üç üç olursa penaltılar arkadaşlar. Herkes tek tek penaltı çekecek. En çok penaltıdan gol atan kazanacak.
Oha.
Mükemmel bir şut. Harikulade bir şut.
<laughs> Kafa vuracak sandım.
Harikulade bir şut. Gerçekten böyle şut görülmedi dünyada.
Kafa vur. Kafa vuracak sandım arkadaşlar. O yüzden öyle yaptım gerçekten.
Kafa vurdu arkadaşlar. Doğru söylüyor Tuğberk isimli arkadaş. Bu arada gol mü geliyor? Bu arada diyecektim ki Nuno Mendes.
Lan.
Neymar Junior.
Neymar.
Veysel Sarı. Kaluzinski.
Kanka Neymar zıplayamıyor böyle.
Kaluzinski.
Kaju.
Buksa adam Buksa. Geçiremedi pasını. Neymar Junior. Neymar Junior akıyor orada. Veysel Sarı. Veysel Sarı.
Ve sen sana şimdi seni yedim Neymar'la kanka.
Van de Beek. Neymar, Veysel karşı karşıya. Yine Veysel.
Kanka o adam alamadı topu. Neymar. Neymar.
Dadak. Veysel Sarı. Mbappe baskıya gitti. Bisıl. Bisıl mükemmel hareket ama geçmiyor pası. Bünyamin orada koşmayı denedi olmadı. Van de Beek. Van de Beek özür dilerim. Adam Buksa. Adam Buksa.
Çok kötü bir şut.
Nereye attı?
Çok kötü bir şut arkadaşlar.
Adam Buksa çok kötü bir şut.
Tamam arkadaşlar şimdi. Gol atacağım. Görecek bu olsun. Hadi Neymar. Bastır Neymar.
Neymar Junior. Neymar güzel bir şut denemesi ama çok kötü bir yere.
Lan Neymar ne yapıyor? Bugün çok kötü oynuyor ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Neymar benden iyi Kötü. Ha ha ha.
Hakikaten bunda çok iyi şut çıktı, ben de atamıyorum. Ulan öyle mi dedin? Tamam.
Neymar demek ki ırz düşmanı.
Tamam.
Irz düşmanı Neymar. Bu arada güzel denemeler.
Sen Neymar'a Aa, ya yeter vallahi Veysel, Veysel sana, sana faul yapacağım şimdi.
Veysel Sarı, Veysel, Veysel, Bilek, Van Dijk, Neymar, Veysel karşısında. Veysel'i geçti. Neymar Junior. Ay, mükemmel bir aşıtma geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten. Artık gol atmaya odaklanacağım yemin ediyorum ya. Korner oldu lan, seksen bir geçiyor.
Aslında atınca
<laughs>
arkadaşlar kazanıyorum şu anda. Mükemmel oyun. Bu arada arkadaşlar üç üç olursa penaltıda vereceğiz oldu.
Korkuyorum yemin ediyorum.
Bir de gol yiyormuş Tuğberk. Amin diyoruz.
Eksi bir oluyor o zaman ha.
Evet. bir sıfır olmuş oluyor.
Yememem lazım.
Orta. Buksa kafa son anda. Uğur Akyol. Uğur Akyol.
İki gol atsam.
Uğur Akyol. İki gol atarsan üç üç oluyor. Uğur Akyol. Oy. Arkadaşlar dualarınız kabul oldu. Ben kazanıyorum şu anda. Pas. Adam Bünyamin Balcı. Bünyamin mükemmel hareketler. David. Pası Nuno Mendes. Haaland. Erling Braut Haaland. Kevin De Bruyne. De Bruyne. üç
Hadi lütfen seksen sekiz güç. Hadi beyler.
üç iki.
Hadi beyler yapacağız. Hadi beyler.
üç bir. üç bir.
Beyler size güveniyorum lütfen. Beyler hadi beyler hadi lütfen bakın. Burada canım söz konusu.
Arkadaşlar şu anda skor, toplam skor yani üç iki. Yani bir gol atarsa bile beraberlik. Yani o yüzden çok avantajlıyım. İyi ki gol atmış.
Lan bir de gol yiyeceğim.
Oy, Nuno Mendes pası. Luka Modric mükemmel bir pas.
Hadi.
Geçmiyor. Oley. Geçmiyor.
Kaybedeceğim ya.
Geçiremiyorlar. Artık maçın bitmesine son resmen iki dakika. Hatta iki dakikadan biraz. Bir dakika falan. Bu arada Haaland nereye vuruyor? Nuno Haaland'a geçti. Haaland içeri.
Gol! Gol işte bu.
Gol arkadaşlar, ne yaptım?
Gol, gol arkadaşlar. Arkadaşlar. Yemin ediyorum Allah'ına kar ya. Bitti. Bitmeseydi ben bir tane daha gol atmaya uğraştım.
Arkadaşlar bitti ve penaltılara kalıyor skor.
Aynen.
O dört gol attı. üç, ben üç gol attım ama o gol yediği için toplam skor üç üç. Penaltılara kalıyor. Kendi kendimize penaltı atıyoruz. En çok atan kazanan.
Arkadaşlar takımlara belirlemek var. Evet arkadaşlar Osman Efe atacak.
Evet. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi teke tek penaltı sistemi gelmediği için beş penaltı üzerinden en çok atan kazanır.
Muhammed Salah. Muhammed Salah atacak. Muhammed Salah.
İlk önce Salah. Salah. bir sıfır ben öndeyim.
Evet.
Şimdi yine ben atıyorum.
Beşte bir.
Şimdi penaltıyı yine ben atıyorum arkadaşlar. Çünkü teke tek atmıyoruz. Mbappe yani ben. Henüz. birde birdi. Ve ikide bir şu anda skor.
Yeah! Bir. Beşte iki. Ay beşte bir.
ikide bir kanka. ikide bir. ikide bir oluyor. Ay pardon. ikide bir. Neymar'la çekeceğim arkadaşlar. Neymar Junior. ikide bir.
Hadi lan kurtar şunu inek inek.
üçte kaç olacak?
İnek bana kurtar şunu.
üçte iki. Şu ana dek bir tane penaltı kaçırdım arkadaşlar.
Kanka bence şeyi seç.
Şimdi Kevin De Bruyne'la çekeceğim.
Neyse tamam.
Kevin De Bruyne.
Senin maçın adamını seç şey yap.
Kevin De Bruyne ve gol. Arkadaşlar dörtte üç.
Sadece bir tane kaçırdı şu an.
Son penaltı. Sonra Tuğberk'te olacak sıra. Bruno Guimaraes.
Hadi lan kurtar şunu inek bana.
Bruno Guimaraes.
Hep orada durma, kurtar şunu artık. Yeah!
Arkadaşlar beş penaltı üzerinden üç gol attım. Sıra Tuğberk'e geçiyor.
Evet. Şimdi ben de arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar, eğer Tuğberk dördüncü penaltıda dört tane yaparsa beni yenmiş oluyor ve son penaltıya gerek kalmıyor zaten. Ve ilk penaltıda gol.
Gol.
Kaçırmadı. Kaleci köşeyi bildi.
Çünkü çok köşeye attım.
birde bir.
Şimdi
İkinci penaltı ben kaçırmıştım.
Mbappe.
Mbappe geliyor.
Yerden en köşe atarım.
Mbappe sol alt denedi. Mbappe kaleci Inaki Pena. Helal olsun Inaki Pena. Üçüncü penaltı.
Oğlum o lan Osman Efe kurtarmıyor, ben de kurtarıyorum şimdi.
Hayır, Salah'la çektim, yanlış yaptım.
Aa, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Özür diliyoruz arkadaşlar. Ve kaçırdı. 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 Şimdi duvar topu kullan.
Şimdi Neymar'la atacağım kanka.
Eğer bunu kaçırırsa artık dördüncü, beşinci son penaltıya kalmasına gerek kalmıyor. Kaybediyor. Üç penaltı kaçsı kaybederek. Şu anda eşitiz. Kaçırdım ve ben kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım, kazandım. Osman Efe diyenler haklı çıktı arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Bu maçta hakkı falan yenmedi arkadaşlar.
Neydi? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Son penaltıyı da attı.
Dur bekle. Eğer şey koymasaydık ben kazanıyordum. İki de ağlamıyorum bak. Ee, sen, sen de kaleci e, hep biraz ortada durdun.
Ya oğlum niye atıyorsun? Arkadaşlar boşuna atıyor, sonuçta kaybetti.
Öylesine attım. Evet.
Arkadaşlar bu, bugünün ve bu maçın kazananı Osman Efe Çakmaz diyenler doğru bildi.
Arkadaşlar ikinci maçı göreceksiniz.
Yorumlara yorumlara tahmin etmeyi unutmayın kimin kazanacağını. Bekliyoruz. Ve günün sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bu penaltıyı da atıyor ve
Lan bir tane daha atayım eğer at atar.
arkadaşlar bu sefer ben atacağım.
Ya dur oğlum dur dur. Bunu da atarsan Osman Efe'yi yenmiş oluyordum.
Yok öyle bir dünya arkadaşlar.
Hayır hayır yenmedim yenmedim ama keşke böyle deneseydim diyecek.
Kökün <laughs> arkadaşlar yine atamıyor ve maç bitiyor.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle.